Kayıda falan almamış olmasın. Yakarım seni. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda çok aldığımız bir sorudan bahsedeceğiz. Mezuna kalmalı mıyım? Gerçekten ciddi ve göreceli bir soru. Yani tamamen kişisel bir tercih. Ama ben az çok size bu konuda sohbette eşlik edeceğim. Şimdi bu sorunun adı altında sorulmuş bir soru daha var. Mezuna kalmak vakit kaybı mıdır? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır arkadaşlar. Nasıl evet? Mezuna kalmak nasıl vakit kaybı olur? Siz yeteri kadar verimli çalışmazsanız geçen seneyle bir fark oluşturamazsınız. Mezuna kalmanızın bir avantajı da kalmaz ki geçen seneki sınavla bu seneki yapılacak olan sınav arasında da fark olabilir, sıralamadır vesaire. Yeteri kadar performans gösteremeyerek sınavın da akıbeti belirsiz, yani belirsizliğe doğru gitmiş olursunuz. Belki daha başarısız bile olabilirsiniz. Halbuki aynı bilgiyle girdiniz. Yani böyle durumlarda olabiliyor. Ama şöyle yaparsanız çok iyi çalışırım, verimli bir şekilde değerlendirmeye çalışırım, yani ben elimden geleni yaptım diyebilecekseniz mezuna kalmak ve hayallerinizi gerçekleştirmek çok önemli bir şey ve tavsiye ederim arkadaşlar bunu. Yani istemediğiniz bir yerde, istemediğiniz bir bölüme maruz kalmak ya da istemediğiniz bir üniversitede bile buna maruz kalmak kötü bir şey arkadaşlar. O yüzden iyisi için çalışılır. Yani vakit kaybı olarak değerlendirilmez. Bunda sıkıntı yok. Yani bunu ailenizle istişare edebilirsiniz. Gerekirse bu videoyu izletin. Belki ikna olabilirler. Yani bizim de bir şeye bir ikna etme şeyimiz yok ama biz olanı söylüyoruz. Yaşanabilecek şeyleri söylüyoruz. Olası senaryoları size sunuyoruz. Ondan sonra kararı tabii ki size bırakıyoruz. Yine sorularınız oluyorsa yorumlarda da zaten buluşuyoruz. Yani tamamen sizin için çalışıyoruz bu şekilde. Yani bu durum bu şekilde. Ayrıyetten olumsuz durumları bayağı bir var. Yani dezavantaj olarak sıkıntı. Yani bir kere akranlarınız, yani yaşıtlarınız, bazıları üniversiteye gidiyor, bazıları çalışmaya başlıyor. İkisi de sizin moralinizi bozuyor. Birisi okuyor, yani sizden ileride götürüyor diye düşünüyorsunuz. Diğeri de çalışıyor, parasını kazanıyor hazır. Yani bir de ülke şartları gündeme alındığında haliyle biraz insanın moralini bozabiliyor. Yani psikoloji olarak aslında bu sınav sizi zorluyor. Bir sınavda 60 net yapıyorsunuz, bir sınavda 50, bir sınavda 70. Yani ille de moralinizi bozmaya yönelik sebep bulmak çok zor değil. Net dalgalanmaları olur. Etrafınızda sizi çalışmayı motive Motivasyonunuzu düşürecek, demoralize edecek kişiler illaki her zaman olacaktır. Yani o kişilerden de uzak durmanız gerekecek. Yani bu hayat kuralıdır aslında. Negatif insandan uzak duracaksın. Yani pozitifle takılırsan sen de pozitif olursun. Negatif insanla takılırsan sen de karamsar, negatif bir insan olmuş olursun. Yani bunlar hayatla ilgili şeyler. Ama tabii ki sınav çatısı altına da verebileceğimiz tavsiyelerden oluşuyor arkadaşlar. Yani dezavantajları da sayılır maalesef. Yani psikolojik olarak yorabilir. Yani fiziksel olarak da kilo alıp veya kilo verebilirsiniz. Stres yaratabilir. Aile baskınız olabilir. Yani bunları değerlendirerek benim bünyem bunu kaldırır mı? Ben acaba yapabilir miyim? Yani mezun psikolojisini kaldırabilir miyim? Bu sorunun cevabını vermeniz gerekiyor. Ama tabii ki bunlarda da yani en kötü durumları esas aldık biz. Yani ailenizin size destek olmasını bekleriz açıkçası. Çünkü siz onların evladısınız. Yani bir destek beklersiniz, değil mi? Yani belki olmayabilir. Arada kızabilirler. Yani insanlık hali ama umarım sizi destekliyorlardır. Yani destekliyorlarsa da size belli etmiyor olabilirler. Belki siz göremeyebilirsiniz. Ama bir destekleyici ve motivasyon kaynağı kesinlikle olması lazım. En önemli kısımdır bu. Motivasyon kaynağınız sürekli olması lazım. Yani siz mezuna kalacaksanız bir kere sabah erkenden kalkmanız gerekiyor. Yani öyle ben zaten mezunum abi saat 12'de falan kalkayım, böyle tarifeler maalesef yok arkadaşlar. Yani memurlar bile saat 8'de kalkıyor. Haddinizi bilin, mezunsunuz siz. Erkenden kalkıp artık kütüphanenizdir, mesai başı yapmanız gerekiyor. Yani bunlar bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde devam etmeniz lazım. Öyle 12'de kalkayım falan yok. Bir kere şöyle de bir şey olması lazım. Ben hayallerim için çalışıyorum diyorsanız siz sabah yataktan zımba gibi kaldıracak bir motivasyon kaynağınız olması lazım. Atıyorum siz bir üniversite istiyorsunuz. Bu Hacettepe mesela. Kütüphaneye giderken o yolu Hacettepe yolu olarak düşün. Bu şekilde devam et. Hatta belki biraz daha ileri gidersem lan burası Boğaziçi'ye çıkıyor falan de yani. O şekilde kendine bir güldür, mutlu hisset. Yani hayat mezuna kalanlar için biraz çekinilmez oluyor. Siz bunu istifade ederek yani krizi fırsata çeviren herkes kazanıyor. Yani hayatı dolu dolu yaşamak lazım aynı zamanda. Mezunum diye öyle de karamsar olmaya gerek yok. Ama zor bir şey arkadaşlar. Hayaller için değer. Yani aşağı yukarı dezavantajlarından bahsettim. Avantajı ise siz mesela İstemediğiniz bir yerden hiç tahmin edemeyeceğiniz bir başarı göstererek çok iyi yerlere de gelebilirsiniz. Yani bunlar kariyer odaklı şeyler olur. Çok iyi insanlarla tanışırsınız. Daha iyi bir ortam hayali varsa o şekilde, yani hedef üzerinde çalıştığınızda arkadaşlar merhabalar. Memleketimden ufak bir kesiti ekleyerek videoya devam ediyoruz. Çünkü kamera tarafta bir problem olmuş. Bir kısmını kaydetmemiş. O kısımda tamamen şahsi, çok önemli detaylar içeren bir bölümdü. Şöyle devam edelim. Mezuna kalacaklara bu benim kişisel tavsiyem. Daha önce anlattıklarım biraz daha alışagelmiş, alelade şeylerdi. Ama bu biraz daha kişisel ve özgün bir yorumum olacak. Öyle söyleyebilirim. Artık sınav sistemi biraz şansa bağlı maalesef. Nasıl şansa bağlı? Bakın, matematik alanında değerlendireceğim sadece. Oradan birkaç tane daha örnek vereceğim ama sadece matematikte bile bunun hissiyatını size göstereceğim. Atıyorum matematik bölümü matematik ve geometri olarak ikiye ayırabiliriz değil mi? Çünkü hani bazı deneme sınavlarında matematiği ayrı hoca çözüyor, geometriye ayrı branş hocası çözüyor değil mi? Öyle düşünelim. Geometriniz biraz kötü. Hatta kötü, iyi değil. Ama matematiğiniz iyi. Sınavda geometri zor gelirse, matematikte kolay gelirse ne olur? Tamamen size aksi bir sınav gelmiş olur değil mi? Bunun tam tersi de olabilir. Tersi size avantajdır. Yani işte bu senaryodur arkadaşlar. Adı üstüne senaryo. Yani işte adı üstüne bunlar bir senaryo. Peki bu senaryolar gerçekleşme ihtimali nedir? Gerçekleşme ihtimalini de bilmiyoruz. O yüzden sınav sistem biraz şansa bağlı. Sizin kaleniz vardır. Bu kale şöyle tanımlayabiliriz. Herkesin sevdiği, daha iyi net çıkardığı veya çözerek zevk aldığı dersler vardır. Bu minimum 1-2 tanedir yani. Mesela matematiktir ya da fiziktir, kimyadır mesela. Pardon, fende mesela kimyadır, matematiğiniz de iyidir mesela. Onlar sizin kalenizdir mesela. Onlar bayağı iyi olmanızı bekler. Herkes sizden öyle bekler. Ha, bu arkadaşımın kimyası iyiydi ya falan der. İşte hepsi bunlar bizim kalemiz arkadaşlar. İşte kalede kötü bir senaryoyla karşılaşırsak kale bize olumsuz bir etki yaratır. Yani kalede bize olumsuz bir etki düşerse biz kale sayesinde standart sapmayla yükselme hedefindeydik. Ne oldu? Kötü etkilendik ve standart sapmadan yararlanamadık. Yani sıralamadaki yerimizi istediğimiz şekilde yönetemedik. İstediğimiz yere gelir miyiz, gelemez miyiz? Orası sıralamalarla belli olur.
Bir de fizikten örnek verelim mesela. İlla matematikte öyle şey kaldıysanız. Mesela fizikte sene başında biraz kötüydünüz. Biraz daha ilerlediniz. Bazı konulara ve soru tiplerine aşina oldunuz. Ama bir de yan tarafta fiziği yalamış yutmuş tüm senaryolara hazır bir arkadaş var. Şimdi sınav biraz orta düzey geldi ve yapılabilirliği fazlaydı. Ve ilk başta anlattığım arkadaşa daha uygun bir sınavdı ve hep onun soru tipleri geldi. Ekseri olarak böyle devam etti. Böyle devam ettiğinde ne olur arkadaşlar? İyi olan arkadaş yeteri kadar fark atamamış olur. Yani ölçme değerlendirmede bir sıkıntı söz konusu burada. Bazı derslerde böyle olabiliyor arkadaşlar. Ölçme değerlendirmede de böyle sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Yani bu sorun olarak da bakmayın aslında buna. Bu ölçme değerlendirmeler her sene bir dengeye ulaştırmak adına düzenlenir. Yani ÖSYM bazı soruları ve branşları zor yapar ve zor yaptığı da kullanıcılar tarafından anketlerle vesaire, bu tamamen anketle olan bir şey. Anketle belirler böyle. Zor olduğu belirlenen şeyler biraz aşağı çekilir. Kolay olan şeyler de biraz da yukarı çekilir. Bu tamamen denge işidir. O yüzden biraz da şansa bağlı diyebilirim arkadaşlar. Yani geçmişte böyle kolay sorulmuş bir şey size zor sorulabilir veya zor sorulan şey kolay da sorulabilir. O yüzden yani bu tarz senaryoları ben size söylemiş olayım. Siz kararı kendinize verin. Kendinizce tekrardan bir düşünüp o şekilde vermeye çalışın. Yani zorlu bir süreç arkadaşlar, dediğim gibi bu şekilde. Ama çalışan da her şeyi yapabilir. Peki şimdi şunu yanıtlayalım. Çalışan bu senaryolara karşı her türlü galip gelmez mi? Gelir tabii ki arkadaşlar. Çalışan her türlü senaryoya müsaittir. Gönder gelsin diyordur. Ama şöyle bir şey var. Siz 80 bin falan istiyorsanız, bu bir örnek bir sıralamadır. 200 bin olabilir, 110 bin olur, daha fazla olabilir, bir tık daha az olabilir. Yani sıralamanıza göre çalışırsınız. O yüzden senaryolardaki böyle açıkları kapatmaya yönelik ben her deliği tıkayım falan, gemiye hiçbir şekilde su girmesin mantığıyla o şekilde çalışmak biraz yorar sizi. Yani bu şekilde yorucu bir havası da var. O yüzden söylemek istedim.
Yani çalışan tabii ki her şekilde yapacaktır. Bu da ben çok kötü şeylerden bahsettim arkadaşlar. Çünkü yaşayabileceğiniz muhtemel senaryolar ve gerçeklik payı %100 yani. Yaşayabilirsiniz. Ben şeffaf bir şekilde yaşayabileceğiniz her şeyi anlattım. İçim rahat. İyi yanlarını da söyleyeyim bu biraz önce söylediğim şeyin. Tüm senaryolara hazır olacağınız için iyiye oynuyorsanız eğer senaryoları takmanıza gerek yok. Zaten senaryolara tüm bir şekilde hazırlanmış bir tiyatro oyuncusu gibi şekilde gireceksiniz sınava. O yüzden şuradan şu zorlanmış, şu şekilde ÖSYM böyle yapacakmış, bu sene böyle olacakmış sınav. Bu da güzel bir avantaj. Bunları hiçbir şekilde takmıyorsunuz. Canı yürekten sakince sınava giriyorsunuz ve yapacağınızı yapıyorsunuz. Çünkü her şekildeki senaryoyu siz gördünüz. Bu da güzel bir avantajı. Eğer yani ilerleyebilirsiniz. Bu şekilde de güzel bir avantajın olduğunu söyleyebilirim. Arkadan çok ses geliyor, farkındayım ama yani memleket ortamı, memleket kokusu var ve sesleri de var. Ben videonun diğer kısmıyla sizi baş başa bırakayım. Hadi görüşürüz. Yapayım. Arkadaşlar size az çok mezuna kalma tecrübelerimi de aktarmış oldum. Çünkü ben de mezuna kalmış birisiyim. Yani benim eğitim geçmişim gereği, yönlendirme eksiklikleri, aile kararları falan beni hep geriye çeken, aşağı çeken faktörler oldu. Ve ben belli bir seviyede artık bilinçlendim ve kendi kararlarımı artık hep kendim vermeye çalışıyorum. Yani aile isteklerini artık önemsemiyorum çünkü beni hep yanlış yönlendirmeler oldu. Yani isteğe bağlı değildi bu tabi. Yani kötümser amaçlı değil ama bazen de bilememezlik oluyor. Bilemediğiniz şeyde de konuşmanıza anlam vermiyorum. Eğitim geçmişimden biraz bahsedeyim. 9. sınıfta Anadolu Lisesi'ne gidiyordum. Ailem beni mesleğe aldı. Ondan sonra ha hu diyerek geçtik artık. 12. sınıfa geldik. Orada staj başladı. Aynı zamanda staj, dershane, okul. O yıl öyle bir yoğundum ki kafamı kaşıyacak vaktim yok. Ondan sonra artık isyan ettim. 12. sınıfın yarı döneminde kendi kararımla açık liseye geçtim. Ve 2 ay sonra yanlış hatırlamıyorsam pandemi tamamen patlak verdi ve her yer kapandı. Yani benim geçişim de pek bir işe yaramadı açıkçası. Yani her yönden batağım ben arkadaşlar.
Yani o yüzden bu süreçte çok tecrübe edindiğimi düşünüyorum. Size de bunları aktarmak istedim bir yan. Yani birazını aktarmaya çalıştım. Ama bende ışık vardı ama kimse bu ışığı fark edemiyordu, yönlendiremiyordu. Yapacak bir şey yok arkadaş. Yani isterseniz bu öykünün devamını da çekebiliriz. Yani detaylı olarak. Ben daha iyi çalışabilmek için bu kararımı almıştım. Kendi düşen ağlamaz derler. Ben de o tarifeden ilerledim. Evet, videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Artık çok oldu. Vaktinizi fazla almak istemiyorum. Artık karar sizin. Ben size tüm senaryoları söyledim. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana danışabilirsiniz. Sizden şöyle bir isteğim olacak. Şu an acayip bir prodüksiyonla karşı karşıyayız. Yani siz görmüyorsunuz ama şimdi göstereceğim size. Yani sizin için uğraşıyoruz. O kadar <laughs> prodüksiyon yapıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Şu an siz daha iyi anlamışsınızdır. O yüzden gerekeni siz de bize hissettirin. Bizim kaynağımız, ya bütün motivasyon kaynağımız bizim yorumlar, beğeniler, çevrenize olumlu, olumsuz herhangi bir şekilde dönüşler olacaktır. O yüzden siz de gerekeni lütfen yapın. Bize beğendiğinizi hissettirin. Sizleri seviyorum. Bir şey olursa Instagram'dan da yazabilirsiniz bana. Yani fikir alışverişi için. Yardımcı olmaya çalışırım. Haydi görüşürüz.